Merhaba arkadaşlar, CodeTurk'e hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir iki ya da üç gündür e, video atamıyordum. Onun için pek paylaşabileceğimiz yeni bir proje yoktu arkadaşlar. Onun yerine Discord'da, pardon, Discord üzerinde canlı içeriğimiz vardı. Sohbet, e, genel olarak bu testnetlerle ilgili soru cevaplar, e, canlı şekilde Ubuntu kullanımı, not dersleri yapmıştık. Hatta bunların arkadaşlar tekrarlarını şu an renderlayıp düzenliyorum. Bunları da paylaşacağım. Ee, soru cevap şeklinde hata alanları anında düzelttiğimiz böyle not kurulma ile ilgili derslerimiz falan vardı. Siz de Discord'da gelebilirsiniz. Telegram'da genelde arkadaşlar saati belirliyoruz. Zaten videonun altına Discord linkini de güncelleyip koyacağım. Ee, daha fazla uzatmadan bugünkü projemize geçelim. Arkadaşlar proje Maverick. Ee, kendisi multichain üzerinde bir D E X arkadaşlar. Hoş bir arayüzü var. Ee, onun dışında gayet hoş. Pardon arkadaşlar, ufak bir videoyu durdurdum. Ee, Maverick arkadaşlar. Multichain üzerinde bir D E X arkadaşlar. Hoş bir arayüzü var. Ee, proje hoşuma gitti. Sosyal medya hesaplarında bakabilirsiniz. Bunların testneti şu an aktif arkadaşlar. Hani burada katılacağız. Hoşuma giden bir proje. Hani güzel bir ekip tarafından geliştiriliyor. Ufak tefek yatırımcıları var. Bunlara katılacağız bugün. Hemen bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu testnet e, multichain, yani birkaç ağda beraber gerçekleşiyor. MetaMask'a ihtiyacınız var. MetaMask'ınız arkadaşlar diğer zincirlere eklememiz gerekiyor. Chainlist'e giriyoruz arkadaşlar öncelikle. Chainlist üzerinden test ağlarına giriş yapalım. Bize e, Mumbai, Fuji, Arbitrum ve evet bu kadar, bu üçü lazım. Hemen Avalanche yazıyorum arkadaşlar. Fuji testnet. Cüzdanımı bağlıyorum. Add to MetaMask diyorum arkadaşlar. Ekledim. Arbitrum Rinkeby lazım arkadaşlar. Arbitrum Rinkeby test daha lazım. Hemen bunu da ekliyorum arkadaşlar. Switch Network. Tekrardan kontrol edeyim. Evet, eklendi şu an. En sonunda Mumbai ağı lazım arkadaşlar. Hemen Mumbai ağını da ekliyorum. MetaMask'a ekle. Şu an Mumbai ağımız da etkin. Şimdi arkadaşlar bizim e, Faucet'tan token almaya ihtiyacımız var. Bunların kendi Faucet'u var mı acaba? Bir saniye arkadaşlar, ben projenin kendi Faucet'u var mı onu kontrol edip geliyorum. Arkadaşlar hemen sitenin sağ alt tarafında zaten kendi Faucet'u varmış. Gereksizleri aradık. Hemen Matic Faucet'una gidiyorum arkadaşlar. Buradan cüzdan adresimi kopyaladım. Matic token lazım. Cüzdan adresimi yapıştırdım. Mumbai ağı olduğuna dikkat edin. İşlemi onaylıyorum.
Şu an işlem onaylandı arkadaşlar. Daha sonrasında e, U S D C'yi direkt buradan kendi sitesinden alıyorum. Onayladım. Ve bir miktarda T U S D T, U S D T token'e ihtiyacım var. İşlem onaylanıyor. Bu işlem de onaylandı arkadaşlar. Hemen son olarak U S D T token'e ihtiyacım var. Hemen bunu da alıyorum. Şu an Mumbai'deki işlemleri bitirdim. Bunu Arbitrum ve RingPay, pardon Arbitrum, RingPay ve e, Avalanche üzerinde de yapmamız gerekiyor. Devam edelim işlemlerimize. Şimdi arkadaşlar trade kısmında Tether'im gözüküyor mu şu an? on x kaldıraç. Ha, balansım gözüküyor. Böyle hemen işlemi onaylıyorum arkadaşlar. Birkaç tane işlem yapacağım. Bir tane long işlemi yaptım. İşlem onaylandı. Bir saniye. Ha, open e, approve izni verdim arkadaşlar. Şimdi işlemi devam ettirmem gerekiyor. Pardon. U S D C diyelim şuradan. Şuradan on x kaldıracı açtım. Approve iznini verdim arkadaşlar. Büyük bir ihtimal az önce approve'dan sonra direkt e, invest aracını değiştirdim. O yüzden bir hata aldım. Şu an hata vermeyecektir. Open position diyorum. İşlemi onaylıyorum arkadaşlar. Allah Allah. Kaldıraç yüzünden mi hata verdi acaba? Kaldıracı kapatalım. Şu an kaldıracı kapattım arkadaşlar. Bir de böyle deneyeceğim.
Telefonum sessiz alayım ki rahatsız etmesin. Şu an onayladı sanırım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi işlemimizi onayladı. Bir de short işlem açacağım. Büyük bir ihtimal buying power, yani kaldıraç kısmında işlem yaptığım için az önce kabul etmedi. Şöyle yapalım. Hemen bu işlemi de onaylıyorum. Tamam. İşlem onayladı arkadaşlar. Bakiyemiz düştü. Hemen Tether dolarıyla bir, bir tane long işlem açayım. Orada bir milyon mu var? Şöyle. Bu işlemi de onaylayalım. Daha sonra Fuji ve Arbitrum üzerinden de aynı işlemleri yapacağız. Şu an işlemimiz onaylandı. Ben Fuji ağına geçiyorum. Buradan direkt değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen Mint Avalanche token diyorum. Ben bende olması lazım. Ama yine de tekrar isteyeceğim. Şu an istedim. Register on Avax. Bunu da yaptım arkadaşlar. Şimdi daha sonra buradan Mint U S D C diyorum. Arkadaşlar Faucet'lara direkt site üzerinden şu sağ altta iki artı işaretine ulaşabilirsiniz. Aa, sizde o kısım kapalıymış. Şöyle tekrar göstereyim. Sitenin sağ altında arkadaşlar şu kısımda Faucet'lar var. Şimdi hemen şuradan Tether'i de isteyelim. Buraya tıkladığımızda direkt gösteriyor. Videomuz sekiz dakika şu an. İşlemimizi onaylasın. Bu sefer çok fazla işlem açmayacağım arkadaşlar. Ee, bir tane long işlem açıp direkt buradan devam edeceğim. Arbitrum üzerinde fazla işlem yapmayı planlıyorum.
Hemen işlemimizi onaylayalım. Avalanche Fuji testnet. Arkadaşlar, işlemleri yaptığınız zaman test olduğuna dikkat edin. Hani mainnet'te işlem yapmayın. Farklı cüzdan kullanmayı unutmayın. Ve Telegram ve Discord kanalımıza da katılabilirsiniz. Orada canlı derslerimiz oluyor. Canlı içeriklerimiz, sohbetlerimiz oluyor. Elimizden geldiğince daha fazla içerik paylaşıyoruz orada da. Şu an bunu da yaptık. Hemen Arbitrum ağına geçiyorum. Ağ değiştir. Hemen buradan Mint Ether Token diyorum. Buradan cüzdanımızı girelim. Kontrol edelim. E T H'ımız gelmiş mi? Allah Allah. Mint U S D C diyelim. Buradaki Faucet'ta bir sorun var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuradan Arbitrum Rinkby'yi seçtim. Tekrar E yirmi üç'e giriyorum. Hmm. Şöyle yapalım. Arbitrum Rinkby Faucet. Az önce e, Chainlink üzerinden aldığımız sıfır iki Rinkby'deki Ether'i Arbitrum ağına aktaracağız. Deposit diyorum.
Yani RingPay'den Arbitrum RingPay'e aktarıyorum arkadaşlar. RingPay'de, ha pardon, Arbitrum ağında direkt bir faucet yok. RingPay üzerinden geçiyor buraya. Şu an işlem pending'de gördüğünüz gibi. Bunun onaylanmasını bekleyeceğim. Bu sırada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Onaylandım. Buradan devam edeceğim. Daha doğrusu yaptığımız işlemi açıklayayım isterseniz. Ee, RingPay ağı üzerinden şöyle göstereyim. Şuradan Mint Ether Token dedim. Ee, Chainlink Faucet'ından Ethereum RingPay ağından cüzdanıma E T H aldım. Daha sonra arkadaşlar Arbitrum Bridge'den e, RingPay'den Arbitrum RingPay'e aktardım. Gördüğünüz gibi şu an işlem başarıyla aktardı sıfır iki E T H. Hemen kontrol edelim. Burası RingPay. Şuradan Arbitrum RingPay'e bakacağız. Gö- Ara E T H gözükmüyor hala. Hmm. Allah Allah. Bunu nereye aktardı? Bunu buradan nasıl aktaracağız arkadaşlar? Videoyu durduruyorum bir süre. Arkadaşlar Bridge'den sonra zaten direkt hesabıma geçmiş. Ee, tekrardan göstereyim size de. Hatta tekrar yapayım bu işlemi. Buradan Faucet'tan Mint Ether Token dedim. E yirmi üç RingPay ağından bir miktar token aldım arkadaşlar. Test Ether'i. Şu an test Ether'im geliyor. Şu an test Ether'im hesabımda. Bir kez daha alacağım. Send request. Arbitrum Bridge'e geliyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Layer birde sıfır üç var. Hemen göstereyim. Buradan RingPay ağına geliyorum arkadaşlar. Burada sıfır virgül üçte Ethereum var. Bunu arkadaşlar buradan Arbitrum RingPay'e aktaracağım. Arbitrum RingPay'deyim şu an arkadaşlar. Bir cüzdanımı şuradan sağ üstten bağladım. MetaMask'ı seçtim.
Gördüğünüz gibi sıfır üç Ring B ağında Ethereum var. Bunu sıfır nokta ikisini işaretliyorum. Layer ikiye aktar diyorum. Deposit. Şu an geçiyor. Tekrar onaylamam gerekecek. Bu işlemi onayladım arkadaşlar. İşlem onayladıktan hemen bir süre sonra zaten Arbitrum ağına direkt gözükecek. Şimdi gelecek buraya. O sırada ben de video biraz uzadı, o yüzden direkt devam ediyorum. Buradan Mint U S D C token diyorum. Arbitrum Ring B ağından U S D C alıyorum. Daha sonra Mint Tether diyorum. Buradan T yüz T D alıyorum. U S D T daha doğrusu. Tether doları. Hemen long pozisyona bir miktar giriyorum arkadaşlar. Onayla. Transaction başarılı dedi. Bakalım param eksildi mi? yüz bin. Sanırım yüksek bir miktar girdim arkadaşlar. Şöyle düşürüyorum bir tık. Price impact vardı. Miktarı çok yüksek girdiğim için sorun yaşarız sanırım. Halen price impact gözüküyor. Şöyle yapalım. Open position. İşlemi onaylıyorum. Şu an bunu onayladım arkadaşlar. Şimdi stake kısmında da bir tane pool deploylayacağım. Stake kısmı aktif değil sanırım ama deneyeceğim şansımı. Evet, aktifmiş şu an. Deploy pool. Hmm, Maverick istiyor. Tekrar kontrol edelim. Has been not been deployed. Anladım. Şu an stake kısmı yok arkadaşlar. İşlem bu kadardı. Katılan herkese bol şans, bol kazançlar.